Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle farklı bir video ile karşınızdayım. 7. sınıf 4. ünitenin sonunda anlatmış olduğum evsel atıklar ve geri dönüşüm konusuyla alakalı olarak öğrencilerime vermiş olduğum bir proje ödevini sizlerle paylaşmak istiyorum ben. Öğrencilerime evde buldukları atık malzemeleri değerlendirerek bir tasarım yapmalarını istedim. Ve onlar da bazıları internetten tabii ki yardım alarak, bazıları ise tamamen hayal güçlerini kullanarak bana ödevlerini gönderdiler. Ben sizlerle bu ödevleri paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak ufak bir düzeltme ve ekleme yapmak istiyorum elbette. Tabii ki geri dönüşüm ve yeniden kullanım kavramları birbirinden farklı. Elbette bunu karıştıran öğrencilerimiz de mevcut. Ama bizim görevimiz zaten bu ayrımı onlara tekrar tekrar anlatarak akılda kalıcılığı sağlamak. Şimdi sizlere de birazcık bahsetmek istiyorum. Çocuklar, geri dönüşüm dediğimiz durum bir kullanılmış olan bir maddeyi geri dönüşüm tesislerinde tekrar işlemlerden geçirerek ham madde haline getirmek ve ardından da bu ham maddeyi tekrar farklı bir madde içerisinde kullanarak sisteme geri kazandırmak. Ancak yeniden kullanım dediğimiz durum ise halihazırda kullanılmış bir malzemeyi küçük işlemlerden geçirerek, yani fabrikalarda, tesislerde profesyonel anlamda değil de daha küçük işlemlerden geçirerek evimizde kendimiz onları değerlendirmek, tekrar kullanılabilir bir eşya üretmek. Buna yeniden kullanım diyoruz. Evet, bazı öğrencilerimizin yaptıkları yeniden kullanım modellerinde şöyle sıkıntılar yaşadım. Mesela yeniden kullanım ürünü tasarladığınızda sizlerin sıfırdan yeni bir malzeme alıp kullanmamanız gerekiyor. Çünkü yeni bir malzeme alıp kullanmanız demek ihtiyacınız olmadan o maddeyi alıp kullanmak, harcamak, yani israf etmek anlamına gelecektir. Dolayısıyla ödevlerimizde görebileceğiniz hata bu olabilir. Onun haricinde öğrencilerim gerçekten çaba harcayarak projelerini gerçekleştirdiler. Umarım sizlere de küçük fikirler verebiliriz. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz.
Hocam merhaba, ben bugün atıktan yaptığım sepeti tanıtacağım size. Nasıl yaptığımı anlatacağım. İlk olarak su şişesini aldım. Şöyle göstereyim. Su şişesini şu boyuta kadar kestim. Daha sonra bu yırtılan bir hırka vardı. Onun ipini sökerek yaptım. İpini söktüm hocam. Sonra halamdan yardım alarak şuraları deldik beraber. Sonra halam şuralarını ördü. Ben de buralarını bayağı ördüm. Ama yine halamdan birazcık daha yardım aldım. Şöyle altını da birleştirdik şuradan. Daha sonra hocam bunlar yine o hırkadan burasında çiçekler vardı. Onları kestim. Burada iple yine bağladım oraya. Daha sonra şişeden bir kısım daha kestim. Şu incelikte taşımak için sapını yaptım hocam. Burayı da yine örgüyle de kapladım. Bu kadar hocam benim sepetim.
Hocam ben <clears throat> uçurtma yapmaya karar verdim. Şurasını poşetten ve dışarıdan bulduğumuz odun çubuklarla bantları yapıştırdım ucuna. Tabii pek olmadı. Tahmin ettiğim gibi olmadı ama az da olsa süzülüyor. Şimdi dışarı çıkıp test edeceğiz bulduğumuz çubuklarla. Arkasına da bir tane poşet koyduk. Şeffaf, ince bir tane poşet. Market poşet kullandık. Geri dönüşümden olduğu kadar faydalanmaya çalıştık hocam. Böyle tabii ters uçuyor. Bir sorunu o. Ama onun dışında az da olsa süzülüyor. Zaten çok bir şey beklemiyorduk.
Merhaba öğretmenim. Ben pet şişe atıklarıyla ve yapıştırıcı ve guaj boyayla böyle bir saksı yaptım. İyi günler.
Hocam merhabalar. Ben 7'den Ece. Ben hocam bir tane bizim evde kimsenin kullanmadığı bir ayakkabı kutusunun kapağını böyle çıkarttık hocam, kestik. Böyle kullanmadığımız hocam bunlar ta 4. sınıftan kalma, origami dersinden kalma eşki kağıtları vardı. Onlarla böyle kartonunu kapattım. Böyle evde olan atık böyle lastiklerle böyle bir şey yaptık. Kalemlik düzenleyici yaptık. Bu şekilde hocam. Görüşürüz.
Merhaba, ben kahve atık kutusundan bir tane kalemlik yaptım. Atık kutuyu aldıktan sonra etrafını renkli A4 ile kapladım ve yapıştırdım. Sonra normal A4'ten gözleri yaptım, boyadım. Sonra renkli A4'ten de kulak yaptım. İçeride böyle sarı şeyler yaptım. Üstünde diş burun çizdim ve bir tane tavşan kalemlik oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben burada evde kullanmadığım ayakkabı kutusunu bir kitaplık haline getirdim ve arasına da bir tane paravan yaptım ki kitapları bölme olarak ayırınca karışmasın diye. Burada kullanmadığım pomponu, pipeti ve pulu üstüne süs olarak yapıştırdım ve böyle bir kitaplık elde ettim.
Merhabalar, ben projemi anlatıyorum şimdi. Bu şişenin yarısını kestik, kola şişesinin. Çevresini kullanmadığım renkli kağıtlarımla kapladım, buruşuk olan. Ondan sonra çevresine güzel stickerlarla süsledim. Önüne de bir tavşan ve yanaklarına sticker. Bunların da ipleri geçirmek için kenarlarına delik açtım. Simetrik şekilde. Altına da delikler var. Su koyduğumuz zaman, suladığımız zaman su aksın diye. Benim projem böyle. İnşallah beğenirsiniz hocam.
Merhaba, ben bugün bir atıktan böyle bir kalemlik kutusu yaptım. Nasıl yaptığımı anlatayım. Bir çikolata kutusunun ambalajını söktüm ve bir kağıda böyle bir yüz çizdim ve yapıştırdım. Sonra da kapağına delikler açtım ve kalemlerimi koyuyorum. Evet, kalemlerimi koydum ve projemi tamamladım. Siz de atıklarınızı çöpe atmayın. Atıklarınızı geri dönüştürmeye çalışın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Merhabalar, ben Ilgın. Size geri dönüşümden yaptığım kalemliği tanıtacağım. Bunu ilk başta şeffaf bir ambalajdan yaptım. Altını ve üstünü kestim. Sonrasında altına strafor yerleştirdim. Pipetleri yıkadım, kestim ve uhu yardımıyla yapıştırdım. Yine kullanılmış düğmeleri buralara uhu yardımıyla yapıştırdım. Ve kalemliğim hazır.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün kardeşimin mama kutusunun dışına bu şekilde resim yapıştırdık. Kapağını bu şekilde kestik ve peçeteyi içine koyduk. Çünkü hem sürekli hepimizin dokunup mikrop kapmaması amacıyla hem de kardeşim rulo kağıtları sürekli koparıyor diye böyle bir çözüm bulduk. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günler.
Merhaba, ben şimdi size geri dönüştürdüğüm ürünü tanıtacağım. Bundan avize yaptım. Bunlar annemin kullanmadığı dantellerdi. Bunları şu şekillerde böyle yerleştirdim, diktim. Sonra bunları çiçek tutkalına bastım. Sonra bir kaba koydum. Bunun nedeni de şeklini alması. Sonra bundan da avize yaptım. Şimdi ışığı açıp göstereceğim. Böyle bir etki yarattı. Şimdi kapatıyorum. Ürünüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba öğretmenim. Burada bir tane kartonumuz var. Ayakkabı kartonumuz var. Burada evimizde bulunan siyah karton var. Burada eskiden sapı kırılmış bir büyütecin merceği var. Malzemelerimizden diğeri makas, pirit ve bir de telefon.
Bu şekilde oldu gördüğünüz üzere. Burada şimdi nasıl yapacağımızı anlatıyorum. İlk önce içini siyah yapmamız lazım ki beyaz yerlerde yansıma olmasın. Çünkü beyazda ışık yansıması oluyor. Siyah da bu şekilde oldu. Siyah yapıyoruz içine ki direkt mercekten çıksın. Çünkü bir tek mercek saydam olduğu için mercekten çıksın diye. Ve buradan bunu bu şekilde yapıyoruz. Bunu yapıştırdıktan sonra şöyle burayı kesiyoruz ve merceğimizi yapıştırıyoruz. Biz bunu uhuyla yaptık. Sonra bunun kapağını kapatıyoruz. Ve içine de bir tutucuyla birlikte telefon koyuyoruz. Ne kadar yakın olursa ve çok net olur. Bir de nasıl sinemada çok fazla karanlık olunca çok iyi gözüküyorsa bunda da çok karanlık bir ortam olması gerekiyor. Biz de böyle bir şey yaptık hocam. Şöyle kapatıyorsunuz ve gördüğünüz gibi gözüküyor.
Böyle bir şey yaptım ben de hocam. Teneke kola kutusunu yarım kalan boyayla boyayıp ondan sonra da kesip içini böyle mumluk gibi gece lambası yaptım.
Merhaba hocam, ben Melek Nur Zerdali. Bugün size evde birkaç eşya boş duruyordu. Onlardan bir bebek yaptım. Birkaç tane de parmak kukla yaptım. Onları göstereceğim. Şurada bir tane bebek yaptım. Bu elbise ablam bir şeyler yapıyordu evde. Bu kullanılmıyordu. Ben de bunları diktim, biçtim, bir şeyler yaptım. Bu tahta kışa zımparaladım. Arkasına da gazete koydum. Daha hoş görünmesi için. Burada da ipler vardı. Kına gecelerinde de dağıtılan taşların şurasını kestim. Buraya yapıştırdım. Yine çöpe gidecekti. Böyle koyayım. Böyle hoş bir tane bebek yaptım.
Burada da kuklalar var. Burada ayıcık kuklası var. Parmağa takılıyor. Şöyle göstereyim. Şurada baykuş var. <clears throat> Şurada civciv var. Şurada sincap var. Böyle böyle kuklalar yaptım. Parmak kukla. Mesela şöyle bir tanesini takayım. Şöyle bunları konuşturabiliriz. Yani yine çöpe gidecekti eşyalar. Ben de böyle bir şey yapma kararı aldım. Merhaba. <clears throat> Merhaba. Böyle hani konuşuyorlar. Video bu kadardı. Görüşürüz.
Merhaba, ben bugün kendi sürpriz oyuncak kutusundan bir tane kulaklık kutusu yaptım. Sadece kutunun üzerinde bir tane delik açtım. Şimdi de kulaklığımı koyuyorum. Hop koydum. Projemi tamamladım. Siz de benim gibi atıklarınızı çöpe atmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Merhabalar hocam. Bugün geri dönüşüm hakkındaki projemizi tanıtmak istiyorum size. Ben yaptım. Pikniğe gidip orada su şişesi olarak bunu içmiştik. Eve getirdiğimizde bitmiş olduğu için ben de atmamak için annelerimiz bulaşıkları yıkadıktan sonra tabakları kurumak için kullandığı bir geri dönüşüm projesine dönüştürdüm. Umarım beğenmişsinizdir. Buraları kestim ilk önce güzelce ayırdım. Ondan sonra 3 tane tabak koyulabilecek bir yer yaptım. Buraya da çatal kaşık için koydum. İstersek buradan da suyu aktıktan sonra buradan da kapağı açıp dökebiliriz. Öyle bir plan, yani öyle bir şey yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu projeyi bize verdiğiniz için ve bize derslerimize yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.
Hocam, bu diş fırçalını yapmak için bir kola şişesini aldım ve kestim. Sonra evde su şişeleri vardı. Onların kapaklarını kesip şişenin üstüne yapıştırdım ve delik açtım. Benim modelim bu şekildeydi.
Merhaba hocam, ben Ravza Elif Taş. Ben bu bakrajı dönüştürdüm. Bunu anneannem çok uzun süre kullanmış, altında delikler oluşmuş, eskimiş, çöpe atacaklarmış. Ben de aldım, altına bir iki tane daha delik açtım. İçine gübreyle toprak koydum. Gül fidanı, gül ektim. Gül ektim buna. Şu an sonbaharda olduğum için gül yok ama çıkmasını umuyorum.
Merhaba arkadaşlar. İlk önce çöpe gidilecek cam kavanozu temizledim. Sonra annemin çöpe atacağı hasır ipi alıp kurdele yaptım. Sonra hasır ipin kalanını çöpe atmayayım diye kavanozun çevresini hasır ipi doladım. Ve arkadan yapıştırdım. Böyle göstereyim arkadaşlar, böyle. Böyle oldu. Sonra ablamın kullanmadığı kumaş süsünü yapıştırıp süsledim. Ve en sonunda deniz kabuğunu koyarak da daha da güzelleştirdim. Şimdilik süs olarak ya da kalemlik olarak kullanmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.